Burada. <laughs> Evet, festivalimizin ikinci günündeyiz. İlk gününde yağmurla boğuştuk. Şimdi de fırtınayla boğuşuyoruz.
Çadır uçuyor.
<laughs> Evet. Sevgili Kadir Barcın abimiz geldi. Doğru dedim değil mi abi?
Abi doğru söylüyorsun.
<laughs> Evet. Tanıyanlarınız illaki vardır. Kendisi de YouTube videoları çekiyor. Güzel bir kitlesi var, büyük bir kitlesi var. Yemek videoları çekiyor. Bizi ziyarete gelmiş. Kendisiyle şöyle bir sohbet edelim istedim. Sizle de görüştüreyim istedim.
Ya biz Kaan şöyle, ben aşağı yukarı sanırım herhalde 2 yıldır aralıksız sizi takip ediyorum.
Eksik olma, sağ olasın abi.
Ailecek. Sizin ta Muğla'dan buraya kadar göç serüveninizi baştan sona izliyoruz ve her gün alıştık artık sizin köy hayatını izlemeye.
Evet.
Maşallah çok güzel vlogların var, günlük vlogların.
Çok çok teşekkür ederim.
İstanbul'daydım ben de 15 gündür. Şimdi Alanya'ya dönüyordum.
Hı hı.
Hem burada sizi görmek hem de festivali görelim diye yolu biraz uzattık İzmir üzerinden.
Hı hı. <laughs> Ayağınıza sağlık.
Bugün Bayındır'a geldik. Festivalde de sizi bulduk. Gözlememizi de yedik.
Evet, güzel miydi abi?
Sizin doğal ürünlerinizden de aldık.
<laughs> Çok güzel.
Hepsi çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz.
Seni de şöyle anlatayım, belki bilmeyenler olabilir abi. Alanya'da, Alanyalısınız herhalde.
Alanya'nın yerlisiyim. Alanya'da yaşıyorum.
Orada köyde yerleriniz var sizin de.
Köy çekim yapıyor. Oralarda yemek yapıp çekim yapıyoruz.
Evet, ama senin yaptığın yemekler yani böyle şey, doğada akarsuların yanında cennet gibi yerlerde değil mi?
İşte biraz insanların canı kalıyor ama ne yapalım yani, bizim de konseptimiz bu.
<laughs> Evet. Eline sağlık senin de.
Sağ olasın, sağ olasın.
Belki bir gün beraber yaparız abi.
İnşallah, inşallah. Yerinizi öğrendik.
Hı.
Sen şöyle bahçeyi bitir, ocağı tamamla.
Tamam.
Bir gün geldiğimizde orada inşallah bir odun ateşinde güzel bir yemek yaparız.
Tamam. Vallahi. Burada dağlarda bir yer bulalım abi. Sizi misafir edelim burada.
İnşallah ya, sen bak yapalım inşallah. Şöyle güzel bir zeytinlik falan.
Va- Tamam. Belki bizim olur bir yerimiz.
İnşallah. Ya inşallah, inşallah çok iyi olur ya.
<laughs> Evet.
Vallahi Gizem de sen de çok iyisiniz maşallah, iyi gidiyor. Burada yüz yüze de tanışınca videolarda gördüğüm sıcaklığın gerçek halini burada gördük, tanışmış olduk.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık abi.
Sağ olun.
Eşimize de burada görüştük demin, dolaşıyor.
Çok teşekkürler. O da bu dolaşıyor. <laughs> Evet.
Ona da çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, festivale devam ediyoruz.
Evet. Kaanları izlemeye devam. Merakla bekliyorum şimdi bakalım bunu nasıl montaj yapacak da bizi nasıl gösterecek.
Çok sağ olun. <laughs> İnşallah hışırtıdan çıkarsa.
Vallahi yıkılıyor bura rüzgardan bugün.
Valla Kadir abi geldi sağ olsun. O kadar fırtına var ki ya aslında muhabbet edelim, oturalım istedim. Bana yardım etti yani, şu brandayı kopuyordu demin, hatta bir tanesi koptu. Onu beraber bağladık ettik. Gelenler de işini ucundan tutuyor burada. Yardım ediyorlar.
Yani öyle. Hayat böyle.
Herkese aynen.
Hayat müşterek.
Gelen herkese buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Gelemeyenlere de sevgilerimizi gönderiyoruz.
Bayağı bir fark ettim ama iyi takipçi geliyor sizi bir ziyarete.
Geliyor. Şimdi asıl cumartesi pazar çok gelecek abi.
Tabii.
Hava müsaade ederse tabii.
İnşallah, inşallah.
Evet.
İnşallah.
Evet, dün yağmurla boğuştuk. Bugün de fırtına ve yağmurla boğuşuyoruz. Rüzgar çıktı. Dün rüzgar yoktu ama bugün inanılmaz rüzgar var. Ama her şeye rağmen Çiçek Festivali'nde çalışmaya devam ediyoruz. <laughs> O ıslatma, zaten yağmur yağıyor. İnşallah cumartesi pazar güzel olur diyeceğim ama cumartesi pazar da rüzgarlı gösteriyor. Bakalım nasıl olacak.
Yakala.
Artık seni kameraya çektirmiyoruz.
Niye?
Bizi çekemezsin bundan sonra.
Vallahi çekiyorum.
Aynen ya.
Gelenler siz kamerada gördüğümüz gibi değilsiniz diyorlar.
Ne?
Evet ya.
Nasıl çekiyorsun bizi? Bizi nasıl bir modele sokuyor?
Şey mi?
Hakikaten ya.
Kamerada şişko mu gözüküyormuşsun?
Evet. Hele Gizem'e hiç kimse inanamıyor.
Ay
Allah Allah.
Aynen. Her gelen aynı şeyi söyledi.
bir tane gelen de demedi ki sen kameradakiyle aynısın diye ya.
Şişko mu gözüküyormuşsun?
Ne bileyim iri, yarı, suratım bir değişik, tuhaf.
İri yarı biri olarak görüyorlar.
Anlamadım yani.
O
Bir
İsyan var.
zaman şöyle diyelim.
daha çıkmayacağım kameralara söyleyeyim. Acayip moralim bozuldu.
Kamerada yani kamerada gördüğünüz %20 daha şişko.
<laughs> Böyle yapıyorlar.
Aslında daha zayıflar.
Aa sen ne kadar küçükmüşsün. Kameradan çok daha güzelsin. Ay ondan sonra sen ne kadar küçükmüşsün, ne kadar zayıfmışsın.
<laughs>
Ne kadar şişko çıkıyorsun. <laughs> Nevin de öyle.
Hatta bir şey söyleyeceğim ama söylemiyorum.
Ha bak bak öyle söyle Abdullah, söyle söyle. Söyle hadi ne olur.
Ya vallahi söylemeyeceğim.
Ne söyle?
Abdullah sana bir şey diyorlar mı?
Ya.
Yok onu ne derler?
Demiyorlar mı?
Aynı göründüğü gibi çıkıyor.
<laughs>
Dediler.
Allah Allah, bizim neyimiz var ben anlamadım yani.
Bizi demek ki böyle tepeden posuk böyle şey bodur gösteriyor.
Yok yok, kamera biraz tabii şey yapıyor. Geniş geniş açı almak için.
Abdullah abi nasıl aynı duruyor? O zaten iri kıyım olduğu için herhalde. <laughs> Enine boyuna
Biz boydan kaybediyoruz demek ki.
Yok, kameradan kaynaklı.
belki de.
Niye bunu normal çekiyorsun?
Genişletiyor ya açıyı. O yüzden
Bilmiyorum, benim yüzüm çok kötü çıkıyormuş yani.
üzüldün mü?
Ya kamerada çık insan moralim düzeldi insanlar beni görünce. Bugün kendimi dünya güzeli diye düşünüyorum. <laughs> Miss ne o, Miss Turkey yarışmasını kazanmış gibi hissettirdiler.
2023.
Teşekkür ediyorum ama yani kameradan dolayı çok moralim bozuldu yani. Böyle göründüğüm için artık nasıl çıkıyorsam orada bilmiyorum yani. Özel filtre mi kullanıyorsun? Ne yapıyorsun şişko olalım diye.
Değil mi?
Sizi özellikle çirkin gösteriyorum ki
Nevine de diyorlar aynı şeyi, bana da diyorlar. Evet. Mesela şey diyor, yüzün çok ablak duruyor diyor. Kimi zaten yüzün çok ablak duruyor. Bilmiyorum ya. Bir de böyle filtre varsa onu kullanalım ya. Böyle olmayacak yani. İnsanlar bir anda şok geçiriyorlar.
sen onu boş ver de festival nasıl gidiyor onu anlat.
İşte bir anda yağmur ve fırtınanın öfkesini senin bizi böyle çirkin çektin diyerek aldık.
Festival. Aynen.
<laughs>
<laughs> Çok güzel söyledi.
Ama güzel geçiyor.
Geçen yıl mı iyiydi, bu yıl mı?
Bu yıl kalabalık açısından güzel ama fırtına ve yağış açısından kötü bir yıl.
Etkiledi deme.
Evet.
Evet. Maalesef dün yağmur vardı, bugün de fırtına var.
Evet. Buyurun.
Misafir geldi.
Hoş geldiniz. Keşke müşteri.
Ama keşkek gerçekten çok iyi yani.
Misafir değil.
Evet, keşkeğimiz çok güzel.
Evet.
Herkesi bekliyor.
Abdullah abi dövüyor keşkeği.
Ben, ha bak bir de Dezoğlu ve Dayıoğlu.
Onlarla mı dövdünüz?
Evet. Onların da eli var, emeği var.
Zaten çok çok dövücü gözüküyorlar abi valla.
Onların da emeği var. Dezoğlu'yla Dayıoğlu. Onların da emeği var.
<laughs> Onların da ellerine sağlık diyelim.
Onların hakkını yememek lazım. Dezoğlu elini kolu sağlık.
Ya insanlar iş gücünden yakınır ya abi. Bizde eleman çok.
Evet.
Küçüğünden büyüğüne, değil mi?
Maşallah subhanallah şuraya bak.
<laughs> Boy boy, boy boy çalışan var bizde.
Hepsi <laughs> boy boy.
<laughs>
Allah huzur versin ya. Bunu bize...
Evet, en kötü günümüz böyle olsun abi.
Aynen. Amin. Amin cümlemize. Evet. Gerçekten.
Bakın burada gülümseyenler var. Onlara da çekelim. Üşüdünüz mü kızlar?
Üşüdük.
Soğuk değil mi?
Evet. Oylum.
Oylum.
Evet, keşkeğimiz gidiyor.
Evet. Bir tane daha değil mi? Evet. Bir tane daha. Yanlış mı verdim?
1, 2, 3, 4.
Vallahi biliyor. Herkes biliyor. Bol koy boy.
Boy.
Boy boy.
Boy. Bir de konuşabileydi.
Neler anlatacak?
Ya biz en güzeli arılara bakmaya gidelim ya, değil mi?
En güzeli.
Vallahi. <laughs>
İnsanlar beni bozuyor, hayvanlar daha iyi.
Aynen, arılar daha iyi. Ben şu an soksalar daha iyi ya.
Aynen.
<laughs> Sarıl bakayım ata. Koş. Koş denize sarıl hadi. <laughs> Yavaş yavaş.
Kaçırmayın bence bu keşkeği.
Keşkek var, buyurun.
Buyurun keşkek gözleme.
Yok. Ben de anlamam. Anlamıyorum.
Buyurun.
Abla kaç lira?
Sıcak gözleme. Kilosu 200 lira.
Yuh.
Et pahalı.
Yuh derken sen var ya.
<laughs> Hakikaten ya.
Sen bari deme yuh kelimesini.
Sen bari deme ya. İşin içindesin arkadaş, nasıl yuh dedin şu anda bize.
Hakikaten ya.
Bu ne kadar?
Evet.
Sesimiz gitti.
100.
Bu.
Evet.
Bu 1 kilo mu?
Yarım kilo. Yarım kilo.
Yarım kilo 100 lira.
Ya kardeşim yuh deyip durma, dur ya.
Dana etli ama.
Sen bizi batıracaksın. Gömüp durma bizi.
Dana etli, dana etli.
Kasaba beraber gidelim
Etin kilosu kaç para?
Sıcak sıcak, taze.
Senin haberin var mı?
Aynen. 550 liraya aldık.
Ne?
Bol soslu. Etin kilosu 550 lira. Artık hesabını siz yapın.
Ama çok lezzetli ha.
5 kilo. Kaç kilo aldık?
Neyi?
Et kaç kilo aldık biz?
Şu ana kadar 10 kilo oldu.
10 kilo.
10 kilo et.
10 kilo et aldık. Kilosunu 550 lira. Düşün bak, daha keşke parasını çıkaramadık.
Ne mi?
Buyurun keşkek var.
O yüzden insanları keşkek yemeye davet ediyoruz.
Gözleme. Aynen valla gelin ya. En azından şu etin parasını çıkaralım. Buyurun. Ay valla kimse yok ya.
Ya bu hava etkiledi değil mi?
Evet ya. İnşallah cumartesi pazar bekliyoruz, ne olur gelin.
Hani gözleme yok mu?
Gözleme alan yok ki şu anda.
Kimse yok. Bir de bu sene tabii konser de yok.
Vallahi kimse yok. Almadılar ya. Konser de yok. Konser yok.
Bu depremlerden dolayı konser yapmadılar.
Evet, onun çok tabii etkisi var ama şu anda bir yağmurun daha çok etkisi var yani.
Hava şartları kötü.
Hava şartları çok kötü.
E
Yani böyle olsaydı hani kimse almazdık diyenler var ya standları, evet.
standları mı? Kurtarmıyor mu?
Kesinlikle. Bak dün sadece para, şu iki masanın sadece satın aldığımız parasını çıkarttık. Bak karını söyleyeyim, karı bile yok. Dün bedavaya zararına çalıştık yani, bedava bile değil.
Keşkek verelim.
Hani bugün bakalım hasılatımız ne kadar bilmiyorum. Yani şeyimizi çıkarmamız lazım. Çok giderimiz var yani.
Hayırlısı olsun.
Çok pahalı her şey.
Evet.
Öyle böyle değil.
Benim ömrümü yedi senin bu kocan.
Bakalım inşallah cumartesi pazar güzel olur.
İntihar ettirecek. Evet. İnşallah.
Öyle umut ediyoruz yani.
Abi sen ne diyorsun ya?
Niye?
<laughs> İşler, hanımlar diyor ki işler iyi değil.
Keşkek var. Keşkekler buyurun.
Nasip kısmeten, kısmete, nasipten kısmete yok.
20 liradan veriyorum. Buyurun. 20 lira
Olursa olur, olmazsa olmaz.
Canımız sağ olsun ya.
Al işte elektriğimiz de gitti.
Karanlıkta kaldık.
Çile bülbülüm. Allah çile bülbülüm. Hadi hep beraber. Çile. Aa, aa, çile bülbülüm.
Çile bülbülüm.
Allah.
Allah!
Açıldı bak Allah deyince.
Ben anlamadım. Ben de anlamadım.
Şansa bak gördün. Nereden çıktı bu?
Çile çekiyoruz, görmüyor musun halimizi? Yağmur, rüzgar, elektrik.
Elektrik gidiyor, fırtına, yağmur.
Vallahi o yüzden çile dedik. Bak Allah dedik geldi.
Geldi. Vallahi geldi.
İşte çiçek festivali bak. Değil mi? Dört tane çiçek. <laughs>
Keşkek var buyurun. Gece gece moralimizi yükseltmeye çalışıyor. Eşlerimiz.
Eşlerim.
Daha çok bağırın, daha çok.
Valla ben yarına saklıyorum.
Keşkek var buyurun, son keşkek.
Yarın canım.
Sesler gidiyor ama yarın gelen yine sessiz bulacak.
Ama şöyle bir gerçek var. Festivalin ilk günü dün
Bitti.
keşkeğimiz bitti.
Yetmedi.
Belki 50 kişi kek var mı diye sordu. Değil mi?
Evet.
Bugün keşkeğimiz var. Ve 10 numara. <laughs> Yani az kişi soruyor yani. Vallahi.
Ama biz bugün ne yaptık? Sen onu tabii kaçırdın. Keşkeğimiz bitti. Biz ikinci keşkeği gündüz pişirttirdik.
Ha, bu ikinci mi?
Evet. Bu
Evet, bu akşam üzeri
Ha.
akşamüstü geldi.
geldi.
Ha, o zaman iyi canım yani. <laughs>
Sağ olsun takipçiler bizi yalnız bırakmadılar.
Geldiler değil mi?
Oldu oldu geldiler.
Hepsine teşekkür edelim.
Evet, hepsine çok teşekkürler. Ayaklarına sağlık.
Gelenden, gelmeyenlere de selam gönderin.
Evet, selamlar. Bir dahaki festivale ya da yetişebilirlerse ne gün yayınlayacağım.
Yok, çok uzakta yaşayanlar var. Bana buraya yazıyorlar. Gelemedik ama kalbimiz sizde diye.
Evet, çok teşekkürler. Çok sağ olsunlar.
Evet.
Keşkek var buyurun.
Şuna bak, canlı canlı güzel. Bak yukarıda kara bulutlar, aşağıda apaydınlık.
Dolunayımız çıktı mı?
Dolunayımız çıktı. Canım dolunayım çok. Bir de bugün Hıdrellez biliyor musun? Dilek tutuluyor bu akşam. Aslında ateşten atlanılıyor.
Hadi tutun, bir dilek tutun.
Tutalım. Ya benim suratımı şimdi bak şey yapma. Çok kötü gösteriyor kamera. Gerçekten triplere girdim.
Ne yapayım? Işık tutmam gerekiyor yani.
Gerçek yüzümü görmek isteyenler varsa gelsinler.
<laughs>
Cumartesi pazar bekliyorum.
Tribe girdi kız ya.
Depresyona girdim oğlum. Gerçekten ama yani belki bugün 50-100 takipçimiz geldi. Hepsi mi aynı şeyi söyler?
Tamam.
Evet, yeni bir gün. Yeni bir gün bugün cumartesi. Festivalin 3. gününe katılacağız. Gizem sabah erkenden gitti, onu Abdullah abiler aldı. Biz de şimdi Atay'la çıktık. Bu küçük şeytanlarla uğraşıyoruz. Neyse. Hepsini soktuk şimdi içeri de. Sağda solda var mı bakacağım. Ata! Ata! Ata da bana yardımcılık yapıyor şimdi. Ata ile köpekleri çıkaracağız. Hadi gel Ata, çıkaralım köpekleri. Gel. Gel mini çıkaralım. Tut. Tut tamam. Yavaş yavaş. Şşt. Çok özlemiş Ata seni. Ata seni çok özlemiş minik ya.
Aynen çünkü.
Bak hemen sana geldi, gördün mü?
Baba yaban çok tatlı değil mi?
Değil mi? Pamuk gibi.
Evet yani yabanın tüyleri çok yumuşak.
Evet.
Yani yumuş yumuş.
<laughs>
Yani yaban tam <laughs> çok yumuş çünkü.
Değil mi?
Yani tüyleri çok yumuş.
Evet. Ben şurada bir dışarı bakayım Ata. Bizim tavuklardan kaçan var mı? Oo. Yağmurla beraber her şey coşuyor. Evet. Ada çayımıza bakın, arılar sarmış durumda. Bahçemizdeki bütün güller coştu. Şunlara bakın ya. Geçen yıl almıştık Arap Yasemini. Yanlış hatırlamıyorsam. O öyle çiçeklendi bakın. Sarıyor buraları. Hı?
Isparta gülü. Bir kokusu var. Yani size bunu anlatmam çok zor ya. İnanılmaz. Ya bak. Acıktınız mı? Ha? Gözleme var. Keşkek var. Ayran var. Dolma var. Baklava var. Değil mi Ata?
Yumuş yumuş.
Yabana ne verelim? Gözleme mi verelim? <laughs> Gözleme mi yiyeceksin oğlum? Sen ye ye bitiremezsin. Sen standı yersin ha. Hadi Ata aç bakalım kapıyı.
Kapıyı.
Bugün sen besliyorsun hayvanları hadi. Aç bakalım, aç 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 aç. Aç. Ata.
Anne.
Demin annenleri çek, geçen de annenleri sen çekmiştin ya. Şimdi de babanı çek hadi bakalım.
Tamam.
Seni kameraman eğitimi yapacağım sana, tamam mı? Hadi bakalım. Ben şimdi köpeklere mama dolduracağım.
Tamam.
Sen konuş ama.
Tamam.
İnsanlara anlat. Ne yapıyorum, ne ediyorum anlat. Ne yapıyoruz şimdi mesela?
Ne?
Şimdi ne yapıyoruz?
Babam köpekleri doyuruyor.
Gel mesela yaklaş. Arada yakından çek. Gel gel.
Ha.
Otur. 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 Bekletelim mi ata onları?
Ne?
Bak şimdi. Tamam bekle bakayım. Bekle. Bak şimdi Mini'yi de göster. Gel bakayım. Bekle. Şimdi onları göster. Ye. Aferin. Evet Ata. Kaldır kahveye biraz. Şöyle kaldır biraz.
Besledik, değil mi?
Evet öyle.
Şimdi civcivlerimize gideceğiz. Tavukların tavuk oldular artık.
Olur.
Onlara yem atacağız. Onlara da yemi sen at, olur mu?
Olur.
Orada da ben seni çekeyim, tamam mı?
Ama yukarıdan
Tamam.
aşağıdan atamam.
Tabii yukarı çıkacağız, tamam mı? Bakalım yumurta var mı ona bakacağız. Tamam. Hadi.
Ay kapanıyordu.
Hadi gel ata. Bu yemleri sen atacaksın, gel.
Tamam. Kapatacağım.
Dursun şimdi, gel. Gel hadi bak, bizi bekliyorlar. Sen bu kapıyı açabiliyor musun?
Ben de açamıyorum.
Açarsın hadi. Geriye doğru çek.
Buradan böyle.
Ha, çek. Ha. Eline dikkat et. Büyümüşler mi?
Evet, civcivler biraz büyümüş, değil mi? Ya civcivler biraz büyümüş.
Hepsi bu kadar mıydı? Azalmışlar mı? Hı?
Bence çoğalmışlar.
<laughs> Çoğalmışlar mı?
Evet.
<laughs>
Çünkü çok fazla.
Böyle böyle serpiştir her yere.
Yani bütün her tarafta.
Tamam ama yani farklı farklı yerlere yap, tamam mı?
Tamam.
Yap bakayım. At bakalım, dök yavaş yavaş.
Allah. Ha, tamam, döktüm biraz.
Dök dök dök. Şuralara da dök. Şu ilerlere dök.
Ha tamam. Şunlar dursun. Şuralara da atıyorum bunu.
Tavşan da yiyor bak.
Aa evet. Yesin bir şey olmaz çünkü daha bayağı. Evet. Yes.
Dök artık hepsini hadi. Bitsin.
Peki.
Bitsin, dök hepsini sen.
Tamam. Aynı yere dökmeyeyim ama. Tamam mı?
Dök dök, oraya bak, orada yiyorlar bak, oraya dök, oralara dök, tamam mı?
Ha tamam. Ha tamam. Öyle yapayım.
Ya bakalım yumurta var mı?
Baba civcivler büyümüş biraz değil mi?
Evet, artık tavuk olmuşlar.
Evet yani biraz büyümüşler civcivler değil mi?
Aynen.
Yani sanki böyle 4 yaşına ya da 3 ya da 2 yaşına gelmişler gibi. Değil mi? Var mıymış?
Varmış bir tane, al.
Tamam. Ha, başında yok mu?
Başka yok. Gel bakalım.
Tamam. Neyse yumurtlarlar belki. Yani yarına yumurtlar.
Tatlı. Değil mi? Tabii.
Tatlı değil mi?
Baba, bizim tavşanın adı Cookie miydi?
Evet, cookie.
Çok tatlı.
Hatta şu bizim tavukları bir saysana ya.
Altı da
Kaç tane?
tabii ki 1000 tane.
1000 tane mi?
Evet.
Bana azalmışlar gibi geldi ama. Az mı sanki?
Yani ama biraz yani eskiden böyle azdı, böyle sanki biraz çok gibi geliyor.
<laughs>
Yani eskiden böyle yani eskiden çok azdı.
Daha mı azlardı? Evet.
Artık büyümüş böyle. Bayağı olmuş yani. Ama civcivler göremiyorum.
Bunlar işte o büyük civciv bunlar. Bunlar büyüdü artık o civciv.
Ha şunlar mı?
Tabii bunlar eski bizim o civcivler vardı ya.
He.
Bunlar onlar işte. Büyüdü artık bunlar.
Sanki baba sanki bizim civcivlerin 3 yaşına ya da 4 yaşına ya da 2 yaşına gelmişler gibi.
Evet. Hadi gel bakalım.
Yani tavuk da 3 yaşına gelmiş artık, değil mi?
Evet.
Yani peki. Şimdi bir de yürüyor değil mi?
Ya bak salyangoza bak nasıl giydi. Nasıl?
Yürüyor.
Bak yürüyor küçücük. Gördün mü?
Ama bu neydi? Neydi ya bunun adı?
Salyangoz.
Ama başta bir adı vardı. Ha, sümüklü böcek onlar.
<laughs>
Yani değişiyor onların adı.
Evet.
Bazı yani
Evet. Bugünü de böyle bitirdik. Şu an 3. güne tabii başladık. İkinci günde yine yağmur çok olmadı da fırtına çok felaketti. Ama güzeldi. Bizi yalnız bırakmayan misafirlerimiz oldu. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gelen gelemeyen herkese. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Hayvanları besledik, değil mi? Ablalarını alacağız. Ve festival alanına gideceğiz. Üçüncü günde bakalım bu cumartesi pazar en yoğun günler olacak. Havada güneş açtı. İnşallah emeklerimizin karşılığını alacağımız 2 gün geçireceğiz. Hala vaktiniz var gelmek için. Gelirseniz çok seviniriz. Gelemezseniz de bir kalp bırakın. Bir gülücük atın. Değil mi? Videomuza bir beğeni atın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Atayı salla. Bay bay. Bay bay.